Arkadaşlar, should yapısını malı meli anlamının dışında bir üst anlamıyla daha göreceğiz şimdi. Klasik anlamının dışında, bakın burada should ifadesini cümlenin başında görüyorum ancak soru cümlesi değil bunlar. Yani should I call her? Onu aramalı mıyım? Bu şekilde başta olsa should normalde soru cümlesi olması lazım. Ancak dikkat edin, bunların hiçbir soru cümlesi değil. Should arkadaşlar bu şekliyle kullanıldığında anlamı Türkçedeki olur da demek. Olur da. Peki nedir olur da'dan kastımız? Aslında olur da ve eğer ifadelerinin birleşimi. Yani Türkçe'de şartlı cümleler kurarken biz ne diyoruz? Mezun olursa, erken gelirse, sa se eki. Bu aslında should arkadaşlar bu sa se ekini ve olur da ifadesini birlikte karşılıyor. İhtimal belirtirken ya da olasılık belirtirken kullanılıyor. Ve birazcık daha formal bir yapı, yani resmi bir yapı. Günlük hayatta çok sık kullanılmayacak bir yapı, çok sık duymayacağınız bir yapı. Ama üst seviye ya da resmi konuşmalarda görebileceğimiz bir yapı. Özellikle Y D S seviyesinde. Bakalım şimdi should yapısının bu kullanımına ne anlam ifade ediyor? Should you experience any problems, feel free to call us at one one two two three three four four. Eğer ki bir herhangi bir sorun yaşarsanız, olur da bir sorun yaşarsanız, feel free to call us at. Bizi şu numarada aramaya çekinmeyin. Rahatlıkla bizi şu numaradan arayın. Feel free güzel bir yapı arkadaşlar. Çekinmeyin demek. Yani bunu kolaylıkla, rahatlıkla yapın. Call us at. Şu numarada bize ulaşmaya çekinmeyin. Rahatlıkla bize şu numaradan ulaşın. Arkadaşlar, İngilizce'de numara verirken, telefon numarası verirken bizim Türkçe'de olduğu gibi sıfır beş yüz beş, dokuz yüz on beş böyle başlamıyorlar. Tek tek, yani kodlayarak bir bir, her bir rakamı tek tek söyleyerek gidiyorlar. one one two two şeklinde. one seven four bu şekilde kodlayarak söylüyorlar. Bu da ekstra bir bilgi olması için, e, telefon numarasını da buraya eklemek istedim. Tekrar ediyorum. Olur da bir sorun yaşarsanız, diyelim bir müşteri temsilcisiyle görüşüyorsunuz. Biraz daha dikkatli konuşuyor, resmi konuşuyor. Olur da herhangi bir sorun yaşarsanız. Bakın buradaki should ifadesi olur da yaşarsanız, sase, buradaki şartlı ihtimal ifadeyi, ihtimal belirten eki karşılıyor sase ifadesini. Ayrıca olur da anlamını da ekleyebiliriz anlamı güçlendirmek için.
İkinci örneğimizle devam edelim. Should the customer want to return the product, they have to submit the original invoice. Olur da müşteri isterse, should the customer want, ne isterse, to return the product, ürünü geri iade etmek isterse, olur da müşteri ürünü geri iade etmek isterse, they have to submit, getirmek, vermek zorundalar, ibraz etmek zorundalar yani, the original invoice, yani orijinal faturayı, faturanın aslını ibraz etmek zorundalar ya da getirmek zorunda. Arkadaşlar burada müşteri derken müşterinin cinsiyetini bilmiyoruz. He mi, she mi? Bunu bilmediğimiz için devamına she has to, he has to falan yazamadığım için they ifadesiyle bunu yazmak durumundayım. Bu da ekstra bir bilgi olsun bizler için. Devam ediyorum. Should anyone ask for me, tell them that I'm out of the city. Should anyone ask for me? Ask for you, ask for me. Beni sorarsa. Burada biz Türkçe'ye tam çevirirsek benim için sorarsa gibi oluyor. Ancak ask for you, ask for me bu şekilde kullanılırsa, birisi beni sorarsa, should anyone ask, ask for me? Tell them, onlara söyle. Tell them, ne söyle onlara? That, dığını, dini. Arkadaşlar that ifadesini bu şekilde kullandığımızda Türkçedeki dığını, dini yapısının tam karşılığı, yine ekstra bir ders olarak göreceğiz. Tell them that I'm out of the city. Şehir dışında olduğumu söyle. Buradaki dığımı, dimi ifadesini that yapısı getiriyor. Olur da biri beni sorarsa, diyelim patron orada görevli birisine, sekretere ya da bir iş ortağına bu şekilde söylüyor, biraz da resmi bir tondan. Olur da biri beni sorarsa şehir dışında olduğumu söyle onlara şeklinde. Ve son örneğimize bakalım. We need to have a plan B should things not go according to the plan. Olur da işler plana göre gitmezse bir B planımızın olması gerek. We need to have. Sahip olmamız gerek ya da olması gerek. Neye sahip olmamız gerek? A plan B. Bir B planımızın olması gerek. Should things not go. Olur da işler gitmezse. Bakın burada da olumsuzunu kullandık. Not ifadesi geldi. Neye göre gitmezse? According to. Şuna göre. According to the plan. Plana göre gitmezse, olur da işler plana göre gitmezse bir B planımızın olması gerek. Need to yapısını da zaten son konulardan hatırlıyoruz. Gerek ifadesini karşılıyordu.
Tıpkı must ya da have to'nun bir benzeri, bir benzer vurgusuna sahipti. Bunu da görmüştük. Kuş bakışı bakarsak arkadaşlar, should ifadesi cümlelerin başında olmasına rağmen burada soru olarak kullanılmadı. Zaten soru işareti de yok. Bunu sınavlarda bir ipucu olarak kullanabilirsiniz. Bu şekliyle kullanıldığında should ifadesi malı meli anlamının dışına çıkıyor. Olur da şöyle olursa, olur da çok param olursa, olur da sınav iptal edilirse şeklinde olur da ve sase yapılarının tam karşılığı ve biraz daha resmi, günlük hayatta çok sık kullanmaktan ziyade biraz daha belki resmi konuşmalarda ya da resmi takılmak istediğinizde ya da temkinli olmak istediğinizde biraz daha mesela müşteri hizmetlerinin müşteriyle konuşması ya da bir e, ürün temsilcisinin insanlara hitap ederken kullanması, bu daha muhtemel. Zaten ilk örnekte de buna benzer bir şey söyledik. Olur da bir sorun yaşarsanız bizi aramaktan çekinmeyin şeklinde. Burada biraz daha mesafeli ve resmi kullanım söz konusu. Günlük hayatta da kullanırsanız sizi rahatlıkla anlarlar. Ancak bize daha çok üst segmentte, özellikle Y D S gibi bir formatta daha fazla yardımcı olur. Should ifadesini klasik anlamında görmemiz daha muhtemel. Yani malı meli anlamıyla görmemiz daha muhtemel.